Eşiyle boşanma davası olan üç çocuk annesi yirmi dört yaşındaki kadın evin mutfağında iple kendini tavana asarak yaşamına son verdi. Olay Şanlıurfa'da Osmanlı Mahallesi'nde meydana geldi. Eşiyle boşanma davası olduğu öğrenilen ve çocukları yanında olmayan Şemse D'den haber alamayan yakınları eve gidip kapıyı çaldı. Kapıyı açan olmaması üzerine şüphelenen genç kadının yakınları polisten yardım istedi. İhbar üzerine eve giden polisler duvarından atlayarak avlusuna girdikleri evin mutfağında Şemse D'nin tavana asılı cesediyle karşılaştı. Üç çocuk annesi kadının cesedi olay yerinde yapılan inceleme sonrası otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Yakınları ise gözyaşı döktü. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.